Yavaş yavaş yakar, bırakmıyor ki aşk. Sensiz kendimden geçtim dalıp uzaklara. Aşk edip dönmemek mi, böyle özlemek mi, yok mu mutlu bir son? Vurulup ölmemek mi, oh, var mı başka bir yol? Bitmez ki şu hasret sesi sus dedikçe. Uçurumdayım, gelip tut elimden. Ya da düş benimle. Çok ama çok istiyorum. Oh, sana bayılıyorum. Bela arıyorum. Yalnızlıksa konuyu bilen benim, sorgusuzca yine seven benim, zamansızca karşımda hayalin rica etsem. Sanma ki sen imzala.
Keşke bu hep burada kalsa.
Yalan söyle biraz hadi. Ama bununla hep savaştım. Bu kadar büyük bir aşkın. Teslim oldum artık. Beni durdurur mu sandın? O kere.
Endişelenme mantık.
Selam. Yine ben. Konser sonu yüksek enerjimle videoyu başlatmak istedim. Zeynep Bastık konserindeydim ve inanılmaz eğlendim. İnanılmaz heyecanlıydım zaten. İlk defa katılıyorum bu Zeynep Bastık'ın konserine ve şu an yeni bitti. Şu an konum olarak Silifke'deyim. İnşallah bir otobüs bulup eve giderim. Arkadaşlar, Mersin'de benim için yaz şenlikleri yeni başladı. Dolayısıyla şenlik demek, vlog demek, içerik demek, verimli olmak demek, yüksek enerji. Bu vlog biraz uzun olacak. Bugün ayın 6'sı ve Zeynep Bastık konseri vardı. Ayın 8'inde Pinhani var. Onun için ayrı bir heyecanım var. Ama o konser ayrı bir yerde olacak. Yine bu vlogta olur. Sizsiz olmaz tabii. Biz bu konsere arkadaşlarımla gelecektik. Güzel bir plan yaptık. 5-6 kişiydik. Beraber gelecektik. Daha sonra yani hiç anlam veremediğim bir yerden şey yaptık. Böyle bir kararsızlık yaşadılar. Gelmediler. Ben kaçıramam dedim. O yüzden saat 9'da Erdemli'de çıktım. 2 saat yol aldım. Yetiştim. Güzel bir yer kapladım. Ve şöyle bir şey var. Bugün iki tane şey ilk yapıyorum. Zeynep Bastık konseri ve Silifke'ye gelmem. Daha önce hiç Silifke'ye gelmemiştim.
Hayır Bey orada hanım buna keman çaldıracak herhalde. Bekliyor öyle sırada.
Eyvallah abi. Öyle. Yeni görüntülerde görüşmek üzere. Çok kalabalık. Evet.
Yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni Almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elimi belime sar. Beni almadığın an ölürüm, beni al. Çok geç kaldım halde, solmuş resimlerde. Kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım, eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başlardı, senle devam etsin. Artık çok uzaklaştım, çok da kendimden. Neden senden göçmenmişler gider. Çok geç kaldım halde, solmuş resimlerde. Kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım, eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başladı, senle devam etsin. Beni sen inandır. İçinden geleni söyle. Başından geçeni anlat, masaldır benim için. Gel gel, uzaklar sana gelirsen gel. Bütün dertler bitirir hepsini. Uzun zor sıkıcı yıllar yazık olur. Hadi gel kurtar bizi. Kadar sustu yüreğim, sakinleşti. Yok olmaz bir daha böyle resmine bakıp oradan severim. Deli deli bağırırken buldular beni. Bir odaya bir başıma koydular beni. Ama yine tehlikeli buldular beni. Söylemeyin. Sakinleştim.
Gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak, bir yer bulalım dünyadan uzak, bir yer bulalım. Son kez sizler. Ben nasıl büyük adam olacağım? Ben nasıl büyük adam olacağım? Ben nasıl büyük adam olacağım? Şimdi zıplama başla. Şimdi sizi 5 dakikalığına Çamlıhemşin'e götüreceğiz. Ben söyleyeceğim, tekrar edeceksin. Evleri bizim evin tam olarak karşısı. Evleri bizim evin tam olarak karşısı. Kapıyı kapatmamış girdim içeri. Çitlerinden aldım girdim içeri. Derenin kenarına kaldırdım büyük taşı size.
Kenarına kaldırdım büyük taşı.
Delikanlı adamın rakıdır arkadaş. Ya girdim içeri. Dostun kalmış mı? Aşkın solmuş mu? Dön bak dünyaya, dön bak dünyaya. Tanışmak zor, iyi anlaşmak zor. Peki görüşmek çok mu kolaydı? Çok kısa bir zamanda, belki biraz da zorla. Bence gayet iyi de anlaştık. Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana. Yalandan da olsa ne güzel güldün o Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Birazcık şanslıysan neden olmasın? Kendinden emin değilsen sevinme. Bensiz mutluysan hep öyle kal. Şimdi size kızım için yazdığım şarkıyı çalacağız. Ondan sonra da bitireceğiz. Melekler yolunda yürüsün, sen bana el salla. Hayal dünyan her gün büyüsün, sen bana el salla. Melekler yolunda yürüsün, sen bana el salla. Hayal dünyan her gün büyüsün, sen bana el salla. Bu akşam bizden bu kadar. Tekrar Mersin'de, Adana'da, Antep'te, ne bileyim ben, buralarda bir yerde görüşmek üzere. Hoşça
Güzel enerjiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki gördük.
Memnun oldum. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Evet, İsmail Koper.
Gerçekten mi? O zaman bir dakika, bir saniye. İsmail kalp kalp kalp.
Teşekkür ederim.
<laughs> İnşallah ünlü bir YouTuber olursun.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kendinize çok iyi bakın.
Ne demek? Siz de kendinize.
Hoşça kalın.
Ben yine konser çıkışı konuşmamı yapıyorum. Çünkü her zamanki gibi <laughs> son dakikaya yetişebildim. Ama yine çok güzel bir konserdi gerçekten. İnanılmaz bir atmosfer vardı. Tanıştığım çok güzel insanlar var. Çok memnun oldum. Tekrar buradan söyleyeyim. Normalde Kocahasanlı'da yaparlar bu festivali. Bu sene Mezitli'de yapmışlar. Alan çok dar. Daha önceki alanları çok genişti. Daha fazla rahat durabiliyorduk. Daha fazla rahat story çekebiliyordum. Bu sefer hem story hem YouTube videosu. Ama çok eğlendim. İnsanlar hala eğleniyorlar. Arkadaşlar vlogumuz minnacık bir kesintiye uğradı. Öyle güzel bir konserdi ki ilk defa katılıyorum. Bu vlogdaki iki konsere de ilk defa katılıyorum ve çok mutluyum katıldığım için. Tahmin ettiğimden daha fazla keyif çektim. Yani nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama çocukluğumdan beri dinliyorum Pinhani'nin şarkıları. Zeynep Bastık yani yok, çocukluğumdan beri değil ama Pinhani gerçekten bende çok ayrı bir yeri var. Çok mutlu oldum. Aşırı güzel bir enerji verdiler. Milyon Fest biliyorsunuz, katılan insanların yaş grupları belli ve çok böyle şey cancıklar yani, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla Pinhani konserinde herkes çok uslu bir şekilde dinlediler. Ben de ona çok mutlu oldum. Ve şöyle bir şey var yani ben 5-6 yıldır bir türlü denk gelemedik aslında Pinhani konserleriyle. En son Samsun'daydım ve Samsun'da çok uzak bir yerde konser verdiler. Dolayısıyla ben gidemedim. Konsere tek başıma katıldığım halde çok eğlendim ve tatlı insanlarla tanıştım. Onlarla beraber konseri dinledik. Şimdi arkadaşımın yanına geldim. İbo'ya geldim. Onda kalacağım bu gece. Bir de bu var. <laughs> Ben bunu saklayacağım. Bir hatıra olarak. O zaman ben bu tatlı videoyu sonlandırabilirim artık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Sizin ne derdiniz var ya? Kavga etmeyin. Tamam, gidiyorum. İbo'nun apartmanı o kadar değişik bir şey ki. Korkunç. Nasıl yatıyor anlamıyorum. Açsana kapıyı.